Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Ramazan. Şimdi bu kanala benden yaklaşık işte ne zaman yüklerim bilmiyorum da işte bir önceki videoda bir tane pezevenk böyle Knight'a laf etmiş. Knight sınıfına. Oyuna laf etmiş. Ve ben de burada bu oyunun aslında göründüğünden çok daha basit olduğunu kanıtlamak için buradayım. Ben de bu neyse. Kötü bir cümle oldu ama çok önemli değil. Şimdi o şerefsiz pezevenk 16 dakikada anca bitirmiş boss'u. Ben doğduğum yerden itibaren bu dakikaları da dahil ederek bu işi 16 dakikadan önce bitireceğimi iddia ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ey mi yaman, bey mi yaman, aman. Aman. Bunlar kovalasın, çok dert değil. Hocam. Aman. Aman. Buraya kadar gelmeyecekler herhalde. Bilmiyorum ben de ama. Gelmezler herhalde. Ne işleri var? Valla bir sesler geliyor ama. Oturabilecek miyim buraya? İyi, tamam. Bir de oturalım. Bir şeklimiz olsun. Güzel. Şimdi. Tamam. Bunları falan da geçin. Ha, şunu belki kesebilirsiniz. Bak şimdi. Bak. Lan olmadı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Backstep yapacaktım da olmadı. Bir de burada da böyle eşya var. Gerçi alamadım da. Havam olur diye düşündüm, alamadım. Burada da plunger var. Boom. Kafasına vurun. Fading Soul. 50 ruh. Yarasın. Hadi bakalım. Bu oyun kolay arkadaşlar. Bu oyun kolay. Bir de şerefsiz herif tavşan gibi zıplıyor. Böyle böyle ve zıplıyor, sonra da diyor ki stamina bitti. Biter tabi. Biter tabi. Bak şartlar eşit olsun diye kılıcı çıkarıp vurmuyorum. Normalde burada standa. Standa olduğu için burada vurabiliyorum. Vurduğum hasar da sayılıyor. Ama ben şartlar eşit olsun diyerekten vurmuyorum. Aman. Aman hocam. O işler öyle olmaz.
Allah. Güzel. Tamam, hiç sıkıntı yok. Allah. Allah. Aman. Aman. Bir iddiada bulunduk. Heh. Ejderhaya dönüştü yani şeyin deyişiyle. Burada bir pezevenk var ismini anmaya şey yapmadığım. Aman. Hiçbir şey arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey. Yani bu şov. Şov bak. Böyle saldırı mı olur abi? Böyle saldırı mı olur? Bir Estus mu içsem ya da havamız yürüsün ya, Estus'la kestik deriz. Bak. Bak staminam bitti. Hemen kalkanımı indiriyorum. Hiç sıkıntı yok. Bak. Bum bum bum. Bitti. İşte bu. Bak 5 dakika bile olmadı. 16 dakikada çekmiş arkadaş videosunu. Ben 3'te 1'in de bitirdim yani. Ha, bu oyun kolay arkadaşlar. Yani bu işlere girişmeyin. Vallahi bak. Yani bu oyun kolay. Bu oyun kolay. Kim demiş zor? Kim diyor zor? Kim diyor zor? Kim? Bir diyor ki save alıyor mu lan? Sen ne san? Assassin's Creed mi sandın bu oyunu? Ayıp günah ya. Neyse arkadaşlar. Bir tane de Estus'um oldu. <laughs> Hatta şöyle içeyim Estus'umu da. <laughs> Elimde Blackfire Bomb vardı. Onları da kullanmadım. Yani şöyle atayım falan. Hani böyle şanımız yürüsün biliyor musun? Bak burası da Lothric. Çok taşaklı mekan. Sonra buraya gideceğim kardeşim. O pezevenge söylüyorum. Neyse. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Öpüyorum onu da. O pezevengi. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay derken o video kayıt sistemini şey yapamadım tam. Denk getiremedim o yüzden. Bir daha yapacağım çıkışı. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay.